Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni ve orijinal bir videoyla karşınızdayız. Günlerden yirmi yedi Ocak. Serin, daha doğrusu ılıman bir kış günündeyiz. Havalar soğuktu. Bugün birkaç gündür iyi gidiyor havalar. Biz de baktık, gözümüz baktı, arazi ulaşılabilir konuma gelmeye başladı yavaş yavaş. Sondaj kuyumuza güneş enerjisi kurmayı planlıyoruz ama onun öncesinde kuyunun bir temizliğini yapacağız. Fakat bu temizlik yöntemi bildiğiniz temizlik yöntemlerinden değil. Çok orijinal bir yöntemle sondaj kuyusunun su damarlarını açmaya çalışacağız. Kuyunun temizliğini yapacağız arkadaşlar. Yöntemimiz ne? Daha önce belki duyanlarınız vardır ama çok kullanılan bir yöntem değil. Buyurun o yönteme bakalım. Evet, şimdi kuru buz atacağız arkadaşlar. Kuyumuza kuru buz atacağız. Kuru buzun özelliğini bilenler bilir arkadaşlar. Bu suyla temas ettiği zaman çok hızlı bir buharlaşma yapıyor ve basınç oluşturuyor. Kuyunun içerisinde kaynama, fokurdama, basınç etkisiyle kuyunun çeperlerini yıkayacağız. yirmi kilogram kuru buz getirttik. Kuyuya bunları atacağız. Hem bir görsel şölen yaşayacağız hem de kuyumuzdaki damarları açacağız arkadaşlar. Çeperini, o sıvanan milleri, şunları bunları hepsini temizlemeye bakacağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok orijinal bir yöntem ve kendi başınıza halledebileceğiniz bir yöntem. Aynı zamanda maliyet olarak ucuz ve etkili bir yöntem. Kuyudaki su miktarını ölçmüştük biz arkadaşlar. Yaklaşık ne kadar verdiğini. Bunun sonucunda ne kadar arttı, bir fayda sağladık mı? Onu da bir dahaki videoda paylaşacağım sizlerle. Şimdi geçelim tarlamıza, işlemimizi yapalım bakalım. Evet, hava on üç derece civarında arkadaşlar. Bizim bu bölge için kış mevsiminde Ocak ayının bu günlerinde sıcak bir gün. Soğuk zamanları geçirdik. Bol yağışlarımız fena değildi bu kış için. Karlarımız da yağdı birkaç kez ama öyle çok etkili kar yağışı değildi. üç dört parmak civarında birkaç kez kar yağışımız oldu. Ama tabii yağış noktasında fena değil yağışlarımız. Yağışlı bir kışımız geçiyor. İstediğimiz karları görmesek de. Tabiat da uyanmaya başladı tabii.
Evet, kuyunun daha önce esasında kompresörle de bir temizliğini yaptırmıştık. Saatte üç buçuk ton civarına düşmüştü su miktarı temizlik sonrasındaki ölçümde. Şimdi bakacağız bizim yapacağımız kuyu temizliği çalışması sonrasında kuyuda bir artı bir eksi var mı, onu da size güneş enerjisini kurduğumuz zaman söyleyeceğim. Sağ tarafta bizim bahçemiz, ağaçlarımız, söğütlerimiz. Evet, Ankara'dan geldi kuru buzlarımız. Bunları şimdi kuyumuzda bir buluşturalım bakalım. Bu kuyuyu bilen arkadaşlar biliyorlar sevgili arkadaşlar. otuz üç metre derinliğinde bir kuyu. Biz burayla şu e, altmış üçlük borularla o ceviz bahçesinin tepesine suyu çekmiştik. Yer altından bağlı yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz metre civarında bir hat var buradan. Ama kot olarak bura oradan aşağı yukarı köyden yüksek. Ama orada bir tepenin üzerine çıkacağımız için başa baş seviyede gibi. Yani neredeyse belki bir metre düşüktür oradan. O bir kot avantajımız var o noktada. Motorlar zorlanmayacak. on iki tane beş yüz elli K V'lık güneş enerjisi paneli aldık. Buraya o sistemi kuracağız. Zamanında bu kuyu on altı tabanca çalıştırıyordu arkadaşlar. Bir selden sonra artık o selin etkisi mi yoksa birkaç yıldır geçen ağır kuraklığın etkisi mi, kuyudaki su miktarı azaldı. Bir yıkama yaptırdık biz bunu sonbaharda. Kuyuyu basınçlı suyla bir kompresör uygulattık. Oradan sonra üç buçuk tondu saatteki miktarı. Şimdi yeniden bu buz uygulamasını yapacağız. Ondan sonra güneş enerjisi panellerimizi kuracağız. O zaman bir daha bu etkiyi ben size paylaşacağım. Etki ne kadar faydası sağladı, ne kadar sağlamadı diye onu da görüşeceğiz. Evet, şeylerimizi açalım, buzlarımızı açalım.
Bu buzların önemi arkadaşlar, bu kuru buz dediğim malzeme kimyasal bir şey değil. Hani yeraltı sularını kirletecek, zehirleyecek falan bir malzeme değil. Nedir bu? Karbondioksit gazının soğuk ortamda dondurulmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Özel cihazlarla donduruyorlar. Özellikle bunu kimler kullanıyor? Mesela e, dondurmacılar, Algida falan, işte o markalar, marka konuşmayalım da, onlar genelde elektriklerin kesildiği zamanlarda o dolaplara bunu koyuyorlar. üç dört gün dolabın soğukluğunu dondurmaları muhafaza edebiliyor. Düğünlerde çok kullanılıyor. Hani bu sahnelerde gördüğünüz beyaz duman dediğimiz şey var ya, o da işte bunun yavaş yavaş suyla temasla eritilmesi sonucu ortaya çıkan bir şey. O büyüleyici atmosferi tamamen bu kuru buz oluşturuyor. Sihirli bir madde. Yani burada suya attığımız zaman karbondioksit gazı suyla temas ettiği anda bir anda çözünecek, hızlı bir şekilde genleştiği için, karbondioksite dönüşeceği için kuyunun içerisinde bir basınç oluşturacak. O basınç ne yapacak? Suyu kuyu çeperlerine doğru itecek, fırlatacak, fokurdatacak. Buradan bir görsel duman şöleni de yaşayacağız. Malzemeyi bol atarsanız suyu yukarıya doğru da kuyunun derinliğine bakmak kaydıyla püskürtebilir ama kuyu derin, malzeme ona göre belki bir altmış yetmiş kilo atılırsa daha şey olabilirdi. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Hep beraber e, izleyeceğiz. Hem bir görsel şölen hem de bir fayda olacak mı olmayacak mı? Deneyeceğiz. Deneyerek bazı şeyler. Ama bunun kullanımı var arkadaşlar. Bu basınç etkisi sebebiyle. Dün akşam, daha doğrusu dün öğlen kargoya verildi. Ancak bu sabah elimize geçti. Otobüsle gönderdi ama otobüse verme süreci biraz uzun sürdüğü için bakalım bir zarar görmüşler mi? Evet, hemen dumanlar çıkmaya başladı içerisinden. Bakın buzlara, buzların formunu görün hemen. Buzlarımız böyle, şu büyük parçaları kuyuya atacağız şimdi. Hızlı hızlı seri bir şekilde atmamız lazım. Seri bir şekilde attıktan sonra kuyuda kaynamaları bekleyeceğiz. Evet, bu işlemde hızlı olmak lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı boşaltacağım şimdi kuyunun içerisine bunları. Çok seri yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kuyuya sularımızı attık.
Evet, bir kaynama sesi geliyor arkadaşlar altta. Bir kaynama sesi var. Yoğun bir şekilde bir kaynama sesi, siz de duyabiliyor musunuz bilmiyorum mikrofondan. Bir ses geliyor aşağıdan. Ama dumanlı olduğu için tabii göremiyoruz ortamı. Duman miktarı biraz biraz artıyor. Su hareket ediyor arkadaşlar. Yani baya baya fokur fokur suyun kaynama sesleri geliyor aşağıdan. Mikrofona geliyor mu bilmiyorum da mikrofonu düşürmeyeyim kuyuya. Evet, su fokur fokur kaynıyor. Ama tabii ne derece e, basınçlı onu bilemiyoruz. Fakat bir kaynama şeyi var aşağıda. Devam ediyor kaynama sesleri suyun altında. Duman azaldı ama kaynama etkisi devam ediyor sevgili arkadaşlar. Tabii burada miktarı da biraz artırmak önemli. Kuyu derinliğine göre, kuyu cidar çapına göre iki yüz yirmilik gömlek çapımız var bizim. Ve kuyu da otuz üç metre bizde. O tabii metre derinliğe göre ne yapıyor? Biraz daha fazlalığı artırmak lazım. on metreye on kilo mu artık nasılsa yani veya bir metreye bir kilo mu öyle mi hesap etmek lazım? Çünkü biraz yekün attıklarını biliyorum. Ben kuyumuz çok derin değil dedim ama otuz üç metrede az değil arkadaşlar. Su seviyesi de on üç metrede bu arada. Burada kuyudaki suyun seviyesi on üç metreden başlıyor. Şu an dumanlar azaldı. Bayağı bir azaldı.
Ama kaynama etkisi hala devam ediyor. Bilmiyorum, şu mikrofonu uzatayım buraya doğru. Fakat <laughs> gaz solunması doğru olan bir gaz değil. Değişik bir şey yapıyor. Zararlı değildir. Neticede karbondioksit gazı, karbon monoksit değil. Düğünlerde bunu sahne görselinde beyaz duman olaraktan çok kullanıyorlar. İşte o efekti veren bu gaz arkadaşlar. Yani öyle bir zararı olsa herhalde oralarda kullanımını yasaklarlar. Yani yeraltı suyunun kirliliğiyle ilgili de bir olumsuz etkisi yok arkadaşlar. Bunu da bilmiş olun. Bu bir buhar, bir, bir gaz. Karbondioksit gazı dediğimiz neticede bizim de ürettiğimiz bir gaz, doğada bol bol olan. Evet arkadaşlar, bu videoda da işte kuyu temizliğinde kuru buz kullanımını denedik. yirmi kilogram kuru buzu otuz üç metrelik borunun içerisine attık. Bir fokurdama gözledik ve fokurdamalar hala devam ediyor e, ilginç olaraktan. Yarım saat kadar sürdüğü de söyleniyor. Belki daha fazla atmak icap ediyordu, bunu tekrardan söyleyelim. Ama tabii faydası, zararı, onları ne yapacağız? Tekrardan kuyuya güneş enerjisini kurduğumuz zaman başka bir videoda bunun neticelerini sizinle paylaşacağım. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.